Bugün size thermo complete ile ilgili biraz bilgi vereceğim. En çok sorulan ürünlerden bir tanesi. Bazen bize şöyle sorular da gelebiliyor işte danışanlarımdan. Diyorlar ki ben bir şey içmeyeyim, yemeyeyim ama bir tablet alayım da bir zayıflayayım. Ee, onun için bir ürünü varmış thermo complete diye bir ürünü diye çok duyuyoruz aslında. Thermo complete böyle bir ürün değil. Onunla ilgili biraz bilgi vereceğim. Ee, hadi bakalım anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar thermo complete öncelikle bir gıda takviyesi. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Özellikle C vitamini açısından e, yoğun bir miktarda C vitamini içeriyor. Bunu e, tükettiğiniz takdirde gün içinde almanız gereken tüm C vitamini ihtiyacınızı karşılamış oluyorsunuz. Ama iyi bir gıda takviyesi. İçinde birçok vitamin ve mineraller var. Bunların çok çok detayına girmeyeceğim. Ee, şimdi Thermocomplete'in asıl görevine, çok uzun tutmayacağım videoyu, çok kısa tutacağım. Sadece kabaca kafanızı karıştırmayacak hale getirmeye çalışacağım aslında. Thermo complete şu arkadaşlar, genellikle tavsiye edilen saati var. Ee, on buçuk, yani sabah on buçuk ve üç buçukta, öğleden sonra üç buçuk. Peki neden sabah on buçuk ve öğleden sonra üç buçuk? Sebebi şu arkadaşlar. Ee, sabah varsayalım kalktınız ama kalkış saatiniz bu standarda göre, yani kalkış saatiniz örnek gösteriyorum yedi sekiz civarında. sekiz buçuk gibi kahvaltınızı yaptınız, yani Herbalife shake'inizi içtiniz diyelim. Ee, saat on buçuk gibi metabolizmanızın çalışma hızı çok fazlalaşmaya başlıyor. Yani aslında metabolizmanın en yoğun çalıştığı saatlerdir. Sabah on buçuk ve öğleden sonra üç buçuk arkadaşlar. Bu aralarda ara öğün olarak Herbalife'ın Thermo Complete'ini alırsanız bu metabolizma çalışma hızını biraz daha arttırıyorsunuz. Neden? Thermo complete adı üstünde neden on buçuk ve üç buçukta metabolizmayı biraz daha hızlandırıyor? Sebebi şu arkadaşlar. Adı üzerinde termojenik etkisi var bu, e, takviye gıdanın. Yani sizin metabolizmanız saat on buçuk ve üç buçukta çok iyi çalışırken, e, ekstradan bir de thermo complete aldığınız zaman metabolizma çalıştırma hızınız, çalışma hızınızı daha da fazlalaştırabiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Şu anlama geliyor. Yani sabah siz kahvaltınızı yaptınız, on buçukta termokompletinizi aldınız, öğlen on iki ile iki arasında yemek yediniz, üç buçukta ara öğün saatinde, yani metabolizmanın hızlı çalıştığı bir saatte tekrar termokompletini aldınız. Ee, ve akşam saat yedi yedi buçuk gibi yemeğinizi yediniz. Bu şu anlama geliyor. Vücudun deli gibi yağ yakması anlamına geliyor. Thermo complete o yüzden zayıflama ürünü, o yüzden yağ yakıcı tablet olarak biliniyor.
Ee, aslında sadece vücuttaki ısıyı biraz daha arttırıp, e, sizin hali hazırda çalışmış olan metabolizmanızı biraz daha destekleyerek biraz daha fazla yağ yakımı yapıyor. Yani şu anlama gelmiyor. Ben sabah on buçuk ve üç buçukta thermo complete tabletimi alayım. Öğlen de yemekten sonra iki baklava yiyeyim. Akşam da ne olacak, bir hamur işi pideyle günü kapatırım. Bu anlamda değil bu. Thermo complete sadece biraz daha hızlandırıyor metabolizmanızı, e, ve daha yoğun bir şekilde yağ yakımınızı sağlıyor. Yani sağlıklı bir beslenme programındaysanız size yağ yakımına yardımcı oluyor. Bir ikinci özelliği de arkadaşlar şu. E, Thermocomplete'in hakikaten ben yıllardır kullanıyorum Thermocomplete'i. Biliyorsunuz benim on yedi buçuk kilo, e, bir kilo kaybım oldu ve, e, şu anda kırk sekiz yaşındayım ve yıllardır bu yaşımı koruyabiliyorum. Thermo Complete ve Herbalife'ın diğer ürünleri sayesinde hiç kilo almadım. E, bunun bu özelliği de var. Yani sizi kan şekeri dengenizi düzenli bir şekilde, düzenli hale getirerek sürekli tokluk hissi veriyor. Yani siz on buçuk ve üç buçukta bunu aldığınız zaman bir taşla aslında iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Nedir bu bir taşla iki kuş? Birincisi yağ yakımını hızlandırıyorsunuz. İkincisi de ara öğün olarak bunu almış oluyorsunuz. Yani ara öğün yerine geçiyor mu? Geçmez. Ekstradan bir ara öğün yapmanız gerekiyor eğer açsanız. Ama ara öğün yapmışsınız gibi de tokluk hissi verme özelliğine de sahip arkadaşlar. Thermocomplete'in görevi bu. Saat on buçuk ve üç buçukta alınması tavsiye ediliyor. Hem ara öğün yerine biraz da olsa geçiyor. Ayrıca ciddi anlamda sizi yağ yakımını, e, yağ yakımı yapmanıza yardımcı oluyor. E, ama şu anlama gelmiyor. Toparlayacak olursak ben Thermocomplete'i aldım. İşte istediğim gibi yerim, içerim falan. E, akşam da işte gece saat dokuzda da sucuklu bir tostumu yaparım, yerim. Bu anlama gelmiyor arkadaşlar. Bu sadece size metabolizmanızı, hali hazırdaki metabolizmanızı, çalışan metabolizmanızı biraz daha hızlandıracak bir takviye. Ama, e, kullanın der miyim? Eğer karın ve basen bölgesi yağlanma sıkıntınız varsa yüzde yüz kullanmanızı tavsiye ederim. E, az önce anlattığım program gibi çok düzenli bir programınız olmayabilir ama yine de faydasını göreceksiniz. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Yüzeysel olarak da anlatmaya çalıştım ama, e, sağlıklı fit günleriniz olsun, enerjiniz bol olsun. Sormak istediğiniz şeyler varsa, e, özelden, e, birçok açıklamam var özelde. Bana ulaşabileceğiniz telefon numaraları da var. Ücretsiz koçluk hizmetimden de faydalanabilirsiniz rahatlıkla. Hoşça kalın diyorum. Fit kalın.